Evet arkadaşlar. Samanlarımıza başlamışız. Ve açılışı yaptık inşallah. Çok saman var. Bugün bin yedi yüz elli tane var inşallah. on altı liradan atıyoruz. Ee, bir motoru beş kişi sarıyorlar. Ben de çekim yapıyorum şu an. İşler açıldı. Neredeyiz? Urla'dayız. Ee, bir, bir traktörü beş kişi sarıyoruz.
Hoca video çek.
Bir kişi kamera çekiyor. on altı lira. Yer Urla. Arkadaşlar. Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Kalıp kırk milyon abi.
Nasıl abi, işler iyi mi?
Fena.
Aman güzel olsun. Evet. dört kişiye bir kişi yetiştiriyor maşallah. Evet abi. Nasıl bir duygu bu? beş kişi bir traktör sarıyorsunuz?
Çok güzel. Çok rahatız.
Rahat değil mi?
Canın çekiyor mu hocam atmak?
Yok canım, ben çekim yapıyorum şu an.
Yok, canın çekiyorsa gel buyur, telefonu bana ver.
Şu an siz kameradasınız, ben yokum.
Bir dakika. Atabiliyor musun Gökhan?
Evet arkadaşlar, e, saman işlerimiz açıldı. Şu an duygularımız güzel. Yerimiz de güzel. Samanlar hafif, yirmi yedi kilo sabit. İşler açıldı işte. Allah'ımıza şükürler olsun. Arkadaşlar beş kişi bir motor sarıyor. Ne yapsınlar? İşleri çok. Atamıyor.
Ha?
Yaşar atamıyor kalıpları.
İki kişi.
Düşürüyorlar kalıpları aşağıya.
İki kişi atamıyorlar.
Ya bana.
Bizim bu taraf hafif ya.
Bak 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 adamlar nasıl atıyor, bak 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 bak. Üh aslanım be.
Bak bak. Ulan be.
Yaşar ne diyorsun?
Kalıplar çok.
Yaşar. Yaşar'ın suratı şişti.
Kapat kapat. Bıraksan adamı bak ulan be. Tek atıyordu onu bak.
Maşallah maşallah. Karademirler olsun yeter ya. Bu işler bizim işimiz.
Yani bana artık bu işler çok ucuz geliyor ya.
Vallahi. Alışmışsın güzel işlere.
Helal olsun lan.
Hadi cümleten selam aleyküm.
Ya.
Yo.
Düz gitsin aradan, düz gitsin baba.
Düz git abi. Düz git böyle.
Gitsin onlara al. Bir, iki, üç. He. Bir tane alırım. Yani bu bir tane alırım.
Alır alır abi.
Çok
Mahala. Mahala.
İki güzel sen de. Güzel.
Aslanım be. Atıyor bu adamlar be. Bu adamlar bu işi yapıyor. Tut Osman. Bak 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 bak. Üh aslanım be. Öbür tarafa düşecek yavaş. Adam tek...
Oh, bekle enişte. Enişte fazla dur.
Osman üstüne atma başka onu.
Ne? İpite yaramıyor ya.
Atma, tehlike yaratma.
Tutuyor mu?
Gideceğini birini de bilmiyor. Allah Allah. Osman anlamıyor ki ya.
Alacağım bunu arkaya lan.
Arkaya da şey yapıyor, fazlalık alıyor.
Ondan ne olur ne olmaz.
Biraz daha yürüyelim. Şuraya alalım. Kalıpları ağır bak.
Beş boy, altı boy.
Bu, bu arası öyle olur başka yer.
Abi kalıplar niye bu kadar ağır yaptın?
Abi hükümetin geç, geçmişteki zarar kararı.
Maşallah kalıplara.
Hadi kapatıyorum. İşte motor doldu. İşler açıldı. Herkese selamünaleyküm. Başarılar.
Ve yolda giderken